Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.
Yat oğlum aşağı. Kenan ayağına dönüyor Graves ama Smite'ını harcamıyorsun kanka. Smite'ın scuttle'da kalıyor. Canım benim. Smite'ını harcasan daha az döner Graves. Hmm, hmm, hmm. Dikkat etmedin galiba kardeşim. Bir de Smite atmadım. Ve Scuttle'a yetiştim. Başını alsak iyi olacak ya. Güzel. Bariyeri var ya. Biraz zorlasam ölürmüş gibi ama neyse bakalım gidelim. Bu oğlum. Bu bu bu. Ver şunu. Yetişemedim ya. Smite atamadım. Güzel. Oo, adam dört sıfır oldu. Hiç word değil ya. Şimdi söylememiz lazım. Flash'ım geliyor yavaştan benim. Ama ne kadar rahat ejderha değil mi chat? Dümdüz yürü de ejderha alır. Chat yok. Baitlesen oğlum. Go oğlum. Go go go. Okay. Sıkıntı yok. İtem bitti. Niye yeri değişmedi oğlum? Yedik vallahi ama shit. Morde kesebilir miyim? Ölme Lilia, geliyorum. Ölme, geliyorum.
Hii, ne? Keşke kill almaya çalışsaydım. Adam asist alsın diye eğleniyordum. Bizimki vurdu ama adamın canı doldu duvara girip.
An ally has been slain. Enemy killing spree.
Aç bunu ya. Vel'Koz'da şu Sonya falan da var. Vel'Koz sıkıntı, yavaş oynayacağız oyunu. At oğlum.
Enemy has
Paramparça olur. Hadi evine.
destroyed.
Hadi evine keke. Güzeliz. Güzeliz, iyiyiz. Burada toplam işler alıyor ama olsun, bir şey olmaz bence. Ne geldi? Belki o Zhonya alacak ya. Üzecek beni Zhonya sonu. Güzel para birikti. Taşırız ya belki chat. Çok iyi oynuyorum şu anda oyunu. Da bot lane'imiz çok kötü ama olsun, bakalım bir şeyler yaparız. Umudumuzu kaybetmeyelim. Pet'i atalım. Blue'umuzu alıp base'imizi atalım.
An enemy has been slain. Enemy rampage. Shut down.
Of, cana bak. Olur hocam şunu abi.
Enemy has been slain.
Adamları paramparça ediyorum chat. Buna flashlayacağım. Flash'ı attık keseriz diye takım leş gibi oynamış orayı. Çekti flash'ımız. Bu item bitti chat. Base atacağım. Sen bize Allah ölmedi. Bu oğlum. Adama bak, ölmüyor la adam. Heal mil ne varsa bastı. Şöyle bak. Değişik.
An enemy has been slain.
Ama ölmüyor acı. Ben Blue'sunda ya. Herald ne zaman çıkıyor? Ejder almak lazım ya. Allah elim çarptı. Amma tilt olmuş ya. Koydu flash'ı. Ama flash'ı bence Vel'Koz atması lazım şu adamı. Yakalarsam çok güzel gold alacağım heriften ama.
Yapma. Ölüyorduk ha. Adam hep flash flash ne varsa. Aman diyeyim ha. Süper. Süper et. Gırtlağına attım R'yi ya herifin. Thresh çok kanser ve cringe oynuyor abi. Yakalayamaz kimseyi. İtem de boşa gitti. Her yere bardak. Nereden görüyor la bunlar? E, oğlum burada ward yok ha, şimdi hatta vardı chat. Nerede görüyoruz oğlum?
Your team has destroyed a turret.
Nereye bak. Her şey görüyor herifler. Gel yakala. Oh. Gel gel.
Shut down.
Ben gelecek buraya ama. Bu ne oğlum, yürüyemiyorum lan. Thresh R mi açtı bana? Neyse gidiyorum ben ya. Zorlamayacağım. Üstüme çok para var. Armor bot alayım da bineriz ya. Bunun flash'ı şey yok ama Lili'ye kesmişler. Aynı köpek gibi kaçıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor. Hem geldi, flash'ım var. Kesebilirim botu.
You have slain an enemy.
O ne oldu ya herif? Kanser adam ya. Keseriz ya bence onu. Buraya niye oynamıyor? Jinx bayağı düştü oyundan ya. M F geçti Jinx'i galiba. Aynen. İkinci alamadı. Oynayamıyor adam, oynatmıyoruz. Vallahi elim çarptı ya. Neyse şunu keseyim gideyim. Kayn geziyor ya. Kayn duvarlardan W falan atıyor. Kendi faker zannediyor. Yakalasam kafasını keseceğim. Blues'una gidin oğlum. Kesin Blues'unu. Dolu mudur orası acaba? Deneyeyim mi? Ama o hepsi orada.
Even if we break a night, and even if things go left, we gotta make 'em right. Chillin' with mine, we triple up and on the double up, triple dub. Came from the basement, we only going up, ain't nothing us.
Yakala.
Up in the booth, I'm getting dizzy, but they the cup is up.
Yardım lazım.
That's on the come up and you live with us. It ain't about a triple bus. Looking at my watch, it's still the ball, but
<laughs> Kardeşim vurmuyoruz. Titretiyoruz. Anladın mı chat? Tanklarsa hemen keserim ya bunu tanklarsa. Hangi çalarsa ağlarım chat. Çalmak güzel. Ya vuruyorum ki hiçbir şey anlamıyor chat. Ya durayım da R atarsa boşa gitsin reis. Geliyorum ya, ultim de var. Yanlış oynanmaz. Geldim ya. Reis sadece lantern atıyor, arkada durup lantern atıyor. Başka bir şey yapmıyor chat. Lantern. Başka hiçbir şey yok. Lantern, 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 lantern. Çattan veriyoruz mu? Yedi gol veriyoruz. Yürü yürü. Oynarım ben bunu. Nerede buraya oynayalım? Boom! <laughs> Bu meşat kanka. G G. Adamın beynine koydum chat. Zınk etti oğlum. De oğlum Vel'Koz bakalım. Hadi at ultini de bitir bu oyunu hadi aslanım benim. Oy, zınk etti chat. <laughs> Zınk etti oğlum, böyle beyine koydum. G G V P. Pompalı tüfek he. Şatkanımız da şatkan chat ha. Bazuka bazuka. Millet şatkan sıkıyor, biz bazuka. Ne oldu? Altı bin streak mi oldu chat he? Lile'ye vereceğim. Lile'ye. Lile'ye kimse oynamıyor. Oynasın diye verdim. on üç L P veriyor. Evet. İkinci master yolda ama puan vermiyor. Yok, cimri cimri oynuyoruz. Hadi. Ma, adam direkt solo queue çağırdı beni. Kardeşim öyle bir şey yok. Rüyanda görürsün. Hadi hadi. Hadi iki de lan mentalum seni.